on beş Temmuz gecesi tankların üzerinden geçerek aracı paramparça hale getirmiş halini de müzede sergiliyorlar. Yine burada bu aracı da görebilmekteyiz. Bu hale getirilen birçok araçtan sadece bir tanesi müzede sergilenmekte. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü Anadolu yakası tarafına geçtiğimiz zaman hemen on beş Temmuz Hafıza Müzesi'ni görebilmekteyiz. Müze içerisinde hem, e, o güne ve o geceye ait birçok iz sergilenmekte hem de, e, yine o güne ait evimizde, e, çocuklarımızda bir bilinç oluşturmak adına kitaplar, farklı şehitlerimizin ailelerine yardım amacıyla satılan el işi malzemeler ve kupalar, on beş Temmuz, e, amblemli kupalar uygun fiyatlara satılmakta. Bunları da rahatlıkla buradan elde edebilirsiniz.
Kurşunlarına maruz kalan Gazi İsmail Selahiçi, Gazi Keskin Nişancı mermisine ayağından vurularak yaralanmıştır. Kurşun var ya. Okudum kızım, gel. Yine yok bak diyorum sana.
Biz ezelde şahit olanlarız hakkın hakikatine. Şahidiz şehitliğin şehadetle can verip candan geçmek olduğuna. Elest bezminde söz verip sözünde duranlardanız.
İnananlardan Allah'a verdiği ahdi yerine getiren nice erler vardır. Kimi bu uğurda canını vermiş, kimi de beklemektedir. Ahitlerini hiç değiştirmemişlerdir.
Allah yolunda can verenlerin her iki alemde diri olduklarının canlı şahitleriyiz biz.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Lakin siz şuuruna eremezsiniz.
Hazreti Yasir gibi, Hazreti Sümeyye gibi zulme karşı sabırla sözümüzde duranlarız. Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le zalime karşı duranlarız biz. Kuruyup çatlayan dudaklarımız bir damla suya hasretken, dünyada Kevser şerbetini tadanlarız, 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 tadanlarız. Biz Malazgirt'te Anadolu'nun kapısını açan alpleriz. Buhara'dan Bosna'ya hilali yücelten yiğitlerin eliyiz.
O hilal ki Hakk'ın zat ismine müsavi, andolsun o yıldıza ki peygamberin remzi. Bayrağın al rengi zuhur ve tecellidir.
Biz yedi iklim üç kıtada ilayı kelimetullah uğruna madde ve manada akından akına koşan cengaverleriz.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Evet, müzede yer alan mermi isabet etmiş telefon, cüzdan şehitlerimize ait ve yine farklı paramparça olmuş bir telefon görebiliyoruz. Haber spikerimizin Başbakan Erdoğan'la görüşme yaptığı telefonu da bu müzede sergileniyor. Yine Ömer Halis Demir'in beresi ve özel kuvvetlere ait bıçağı. Tabibi Hekim Matarası on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreği Osmanlı döneminde savaşa ağır yaralanan askerlere hekimler müdahale ederek tedavi etmeye çalışırlardı. Ancak yapılacak bir şey kalmayınca o askere şehit olmadan önce su yerine devamlı yanlarında taşıdıkları bu Tabibi Hekim Matarası denilen ahşap küçük fıçıda içine zemzemden karıştırılmış şerbet içirirlerdi. Şehadet şerbeti içmek deyimi buradan gelmektedir.